Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere şifa deposu uşak tarhanası tarifi vereceğim. Yapım aşaması biraz zahmetli olsa da sağlamış olduğu yararlar ile iyi ki yapmışım dedirtecek olan bu çorbanın tarifini siz de pratik ve kolay bir şekilde evinizde kendiniz hazırlayabilirsiniz. Tarhana çorbasının malzemelerini videonun alt kısmında yer alan açıklama kısmında sizlere tek tek yazdım. Soğanları dörde böldüm ve bölmüş olduğum bu parçaları mutfak robotunun içerisine alarak robottan bir güzel çektim. Daha önceden haşlamış olduğum bir su bardağı kadar nohutumu da soğanların içerisine katarak ikisini birlikte bir kez daha robottan geçirdim. Gördüğünüz gibi macun kıvamına gelen soğanlarımı ve nohutları düdüklü tencerenin içerisine alıyorum. Ardından kapya biberlerimi de doğrayıp üçe dörde, yani robotunuzun büyüklüğüne göre, içerisinde alacağı kabın büyüklüğüne göre parçalara ayırarak robotuma alıyorum ve onları da çekiyorum.
Yeşil biberleri de robotun içerisine atıyorum ve ikisini birlikte çekmeye devam ediyorum. Sizin mutfak robotunuzun haznesi küçükse bunları ayrı ayrı da çekebilirsiniz. Çekmiş olduğum biberleri düdüklü tencerenin içerisine alıyorum. Ve şimdi domatesleri dörde bölerek robottan geçiriyorum. Domateslerimi de tencerenin içerisine alarak bütün malzemeyi şöyle bir karıştırıyorum. Ve düdüklü tenceremizin ağzını kapatarak kısık ateşte bir on beş dakika kadar pişiriyorum. Kısık ateşte pişmesi önemli. Aksi halde sebzeleriniz dibine tutup yanabilir arkadaşlar. Evet, sebzelerimiz pişti, suyunu çekti. Yoğuracağımız kabın içerisine alıyoruz. Bu aşama çok önemli arkadaşlar. Tarhana için bir önceki seneden kalan tarhanamızı maya olarak kullanıyoruz. Ben iki yemek kaşığı kadar geçen yılki tarhanamın içerisine su katıp bunu maya olarak kullanacağım. Katmaya da bilirsiniz. Hiç önemli değil. Evet, iki yemek kaşığı kadar tuz kattım. Ardından üç yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası ve geçen yılki tarhanamı kattım. Ve bunların hepsini güzelce karıştırıyorum.
Pişmiş olan sebzelerimi soğumaya bıraktım. Soğuduktan sonra bir kilogram kadar süzme yoğurdum vardı. Onu ilave ettim. Süzme yoğurdu sıcakken katmayın arkadaşlar. Dilerseniz içerisine yeşil nane de katabilirsiniz. Yani taze nane. Ben kuru nane katmayı tercih ettim. Ve un ilave ederek şimdi karıştırma işlemine geçiyoruz. Katacağımız un miktarı tamamen sizin un kalitenize ve kullanmış olduğunuz sebzelerin cinsine göre değişiyor. Şimdi zaten yoğururken siz de göreceksiniz kıvamını. O kıvama gelene kadar un eklemeye devam ediyoruz. Tarhananın faydalarına şöyle bir göz atacak olursak, şeker hastalığına faydalıdır, bağışıklık sistemini güçlendirir, sindirimi rahatlatır, tansiyonu düşürür, kemikleri güçlendirir, yorgunluğu alır, cildi ve saçları güzelleştirir, bebeklerin besin ihtiyacını karşılar, damar tıkanıklığını önler, soğuk algınlığı, astım ve bronşite karşı ön tedavi sağlar. Tarhanamızın kıvamı gördüğünüz gibi bu şekilde ele yapışan bir hamur kıvamında. Şimdi ağzını kapatıyoruz ve yirmi bir gün bu şekilde bekletiyoruz. Bu aşamada önemli olan tek şey her gün günde bir kez karıştırmamız. Karıştırmadığınız takdirde tarhananın üst yüzeyi küflenecektir arkadaşlar. Tarhanamı güneşte bu şekilde kaşık yardımı ile bir bez üzerine seriyorum. Ben tarhanamı yirmi bir gün beklettim arkadaşlar. Dilerseniz siz bir hafta gibi kısa bir sürede de yapabilirsiniz. Bir saat kadar bekledikten sonra hafif suyunu çektiler. Gördüğünüz gibi ters çeviriyorum. Bu aşama çok önemli arkadaşlar. Çünkü tarhanalarımızın iyice kurumadan bu şekilde suyunu çekerek sürekli çevrilmesi ve ufak parçalara ayrılması gerekiyor.
Tüm parçaları ters çevirerek bekletiyorum. Evet, o ters çevirdiğim parçaları da yine ufak ufak parçalara ayırdım ve yine bekletmeye başladım. Elinizle şöyle dokunduğunuzda hafif kuruluk hissettiğinizde onları ikiye bölüyorsunuz ve yine böldüğünüz parçaların hafif kurumasını sağlıyorsunuz. Tarhana yapımı bizim evde çok eğlenceli geçiyor. Ufaklıklar tarhanayı parçalamak için bana yardımcı oldular. Buradan kendilerine de teşekkür ediyorum. Hem yemeyi hem yapmayı çok seviyorlar. Evet. Her kuruma aşamasında biraz daha ufaltıyoruz, biraz daha ufaltıyoruz ve tamamen kurumadan hafif nemli şekilde hepsini toparlıyoruz. Kesinlikle kurusun, robottan geçireyim diye düşünmeyin arkadaşlar. Gerçekten çok zorlanıyorsunuz. Hafif nemli olacak. Ya bir gününüzü alıyor ama kolay bir şekilde yapıyorsunuz. Hafif nemli olan tarhanalarımı şimdi de bir elekten geçiriyorum. Bu şekilde çiğ köfte yoğuruyor gibi toparlayıp avucumuzun ortasıyla bastırarak elekten geçiriyorum. Gerçek uşak tarhanası da bu şekilde yapılıyor. Robottan geçirilen tamamen un gibi oluyor. Şimdi tarhanamızın hepsini elekten geçirdik ve e, güneşte kurutmuyoruz kesinlikle, rengini alır. Gölgede kurutuyoruz. Benim tarhanam hazır. Umarım sizler de yapar, beğenir ve sevdiklerinizle şifa dolu günler geçirirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Farklı tariflerimi takip etmek için kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.